Dün sabah sahilde yürüyüş yaparken bankta oturan iki eli yüzünde bir bayan gördüm. Tek başına, boynu bükük ve çaresizdi. İyi giyimli fakat çok düşünceli. Tepki gösterir diye oradan uzaklaştım. Bu kadar.
Oo, yine çok iyiydi.
Vay amına koyayım.
Ben bir tane daha espri yapmak istiyorum müsaade varsa.
Kalbim ağrıdı.
Ben size kötü bir espri yapabilir miyim?
Dağın kenarında acıkan adam ne tepki vermiş?
Göl kenarında acıkan adam.
Acıktım.
Yok. Baklava demiş. Dağın kenarında lav var ya. Baklava.
Vay canına.
Şeyime cevap verin ya. Adamın tekinin kalbi çalışmıyormuş. Neden?
Neden?
Pili bitmiş.
Hayır.
Neden?
İnsanlar pilli mi çalışıyor?
Neden? Neden?
Kalp pili var ya.
Çünkü taş kalpliymiş.
Ne kadar komik.
Sakınca bak kan akınca. Cevap panter, platin panzer, Özgür. Bomba Ranger, atlayınca, yok sakınca bak kan akınca.
Ne oluyor amına koyayım?
Anlıyorum.
Şarkı isteği geliyor, hazır mısınız? Bu ne ya? Ya sen ne kadar gerizekalı bir çocuksun ya. Onu hiç görememiştim. Birden webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı.
Şok.
Benim de kız arkadaşımın dedesi doğum yapmış.
Cenk 20 mi? Zeka puanını mı yazdın Cenk?
Aa!
Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga. Cigarettes in tiny liquor bottles, just what you.